Merhaba arkadaşlar. Bugün e, farklı bir konuyla karşınızdayım. Birçok e, yorumlarda gelen bir konuya açıklık getirmek istedim. E, hatta hmm, devamlı şey diyordum. Bununla ilgili video çekeceğim, bununla ilgili video çekeceğim. Çünkü istediğimi anlatamıyordum. Uzun uzun yazıyordum ama bu sefer de uzun yazı muhtemelen kimse okuyamıyordu. Y D S kelimelerin nasıl çalışmamız gerektiğiyle ilgili e, kanalımızda yani tam bir kaynak yoktu. Şimdi bu videoyu e, başka arkadaşlar da izliyor olabilir. Ya kanalımıza abone olmayan ya da e, kanalımızda ilk defa tanışan arkadaşlar da e, bunu izleyebilir. O arkadaşlar öncelikli olarak biz arkadaşlar çağrışımlar ile Y D S kelimeleri öğreten bir kanalız. Kanalda şu an itibariyle altı yüz otuz kelime, e, yaklaşık yakın zamanda bin kelimeyi geçeceğiz. E, benzetmelerle kelimeler öğretiyoruz. Videolarımıza bakarsanız göreceksiniz. Playlist'e gidin. E, bizim YouTube kanalımızın playlistine gidin. Orada derslerin tamamı, e, tamamı sıralı halde var. E, siz de oradan e, izleyebilirsiniz. Sonradan da buraya da gelebilirsiniz. Ama e, burada da e, Y D S kelime nasıl çalışmanız gerektiğini aslında ilk video olarak bunu izlerseniz daha iyi olur. E, daha sonradan da videoları izlersiniz. Öncelikli olarak e, birçok kişinin kafası aslında kafasındaki soruydu. Aslında önemli olan hep şey değil mi? Yani materyaller ortada ama e, nasıl çalışacağımızı kimse bilmiyor. Çünkü internet dediğimiz şey derya deniz, evimizde herkesin kitapları var, her şey var. Ama biz sistematik çalışmayı çözemiyoruz. Sistematik çalışamadığımızda da bıkıyoruz, yılıyoruz ve yapamayacağımız kendimize öğrenilmiş çaresizlik olarak geri dönüyor bize. Ya biz yapamayız. Ya çok zor abi, çok kelime var abi. Nasıl yapacağız? Ama bakıyorsun belirli bir kısımda yüzde üç, beş, yedi, sekiz, onluk kısımda yapıyor hani. Ya bir şekilde diyor ki ben sıfırdan geçtim, yaptım. Sıfırdan geçtim, şöyle yaptım, öyle yaptım. Cebime diyor ee, kelimelere koydum, her gün bir tane çektim. Diğer diyor ki, diğeri de kendi e, sokakta gezerken ondan sonra uygulamada çözdüm diyor, uygulamalardan. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bir sistematiğe oturmak, oturtmak gerekir. Evet, dünyanın en iyi yöntemini belki de bu e, YouTube videolarıyla size sunmuş durumdayım. E, <laughs> mütevazi olmak lazım. Burada güldürmek için yapıyorum sizi, kusura bakmayın. Hani yani iyi bir yöntem sunuyoruz aklınıza kalması için. Ama bu yöntemin işe yaraması için her videodan sonra ne diyorum? Tekrar tekrar tekrar. Hocam peki ben bu tekrarı nasıl yapacağım? Arkadaşlar bu tekrar sistematik üzerinde yapacaksınız. Yani bu tekrar öyle laletten nasıl olduğunu bilmeden e, arada bir yarım saat bir saatlik tekrarlarla olmaz. Gelin size anlatayım diyagram üzerinde. Şimdi Yukarıdan itibaren bakıyorum. Çağrışımları Y D S kelimeleri. dört der, der, dört ders videodan fazla. Bir gün içerisinde dört ders videodan fazla, dört ders videosundan fazla izleme. Oha. Yani dört, e siz şey diyeceksiniz, hocam ben on tane izliyordum. Bir günde hemen bitiriyordum. Tekrar yapmayı unutma. Okey. Günlük minimum on beş yirmi dakika arası tekrar yap. Bizim eğer ki bizim yöntemimizin işe yaramasını istiyorsan çok ciddi derece, ya ben şöyle diyorum, yüzde doksan beş oranlarında işe yaramasını istiyorsan bu bir kere bu şartları yerine getireceksin. Ondan sonra pazartesi günü geldi arkadaşlar. Çok sıkıcı bir çizim ama öyle güzel anlatacağım ki size. Bunu hayatınızın her ders çalışma farklı evrelerinde de kullanabileceksiniz. Şimdi a, geldin sabah ya da akşam, bilmiyorum ne zaman vakit bulursan yeni ders videosu izledin. Zaten bizim ders videomuz yedi sekiz dakikalık, dokuz dakikalık, on dakikalık. Yeni ders videosu izledin. Sonra öğrendiğin on kelimeyi, beş kelimeyi, on kelimeyi tekrar ettin. Tekrar için bir defterin olması şart. Tekrarı yaptın. Nasıl tekrar yaptın? Aktif tekrar yaptın. Bir kere benim sana öğrettiğim şekilde mesela tender, teninin derisi hassas, kırılgan ve narin. Bunu ekliyorsun. Sonra basit kendin bir kötü çizimini yapıyorsun. Biliyorum hepiniz çok kötü çiziyorsunuz. Evet, çiziminiz çok kötü. Ama bu da bahane değil. Kendin bir basit bir oraya bir tane birini çiz, denizden çıkmış, güneşin altında böyle e, teni hassaslaşmış, kırılgan, narin. Bugün bitti. Siz onu çizerken bir yandan tekrarını yapmış olacaksınız arkadaşlar. Sen bakıyorsun tender, tenin derisi, bir tane birini çiziyorsun güneşin altında ten deri falan. Sonra geldik salıya. Salı yeni ders videosunu izledin mi izledin? Yeni öğrendiğin kelimeleri beş on kelime tekrar etmeye ekledin. Peki şey ne yapacaksın? Ee, pazartesi öğrendiğin kelimeleri de pazartesi öğrendiğin kelimeleri de tekrar etmeyecek misin? Ekli, e, edeceksin. Pazartesi öğrendiğin kelimeleri de güzelce bir tekrar et arkadaşlar. Te, pazartesi öğrendiğin beş on kelimeyi şöyle gözünden itibaren bakman yaklaşık olarak bir buçuk dakikanı falan alır. Bir buçuk iki dakikanı. Ya en fazla yani. Hani öyle hocam ya nasıl her gün mü falan diyor. Arkadaşlar bir buçuk iki dakikadan fazla. Al tender baktın, consultant baktın, ondan sonra böyle tık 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 bakıyorsun, tamam mı? Insist baktın. E bitti zaten ondan sonra. Yeni öğrendiğin kelimeleri de gene aynı metotta tekrar diyorsun. Şuradaki yeni öğrendiğin kelimeleri ve pazartesi öğrendiğin kelimeleri. Yeni öğrendiğin gene çizim yaparak, e, benim öğrettiğim şekilde anlamını yazarak, bir cümlede ne yapılıyormuş, nasıl kullanılıyormuş ona bakarak aktif bir şekilde tekrar ettin. Çarşambaya geldin, yeni ders videosunu izledin, yeni öğrendiğin kelimeyi ta, e, aktif bir şekilde tekrar ettin. Sonra gözünün ucuyla pazartesi, salı güzel bir tekrar ettin gene.
Bu sefer baktın ki pazartesi günküler çok iyi, salı günküler de fena değil, iyi, hemen aklında kalmış diyorsun. Sonra perşembeye geçtin. Gene yeni ders videosu izledin. Yeni öğrendiğin kelimeleri tekrar ettin. Pazartesi, salı, çarşamba öğrendiğin kelimeleri e, güzel bir tekrar ettin. Buradaki öğrenme neydi? Yeni öğren aktif tekrarda. Aktif tekrar da yaptın. Pazartesi, salı, çarşamba öğrendiğin kelimeleri de tekrar ettin. Okey, bu da çok güzel. Peki cumaya gelelim. Gene yeni ders videosu. Yeni öğrendin, gene aktif şekilde tekrarı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembeyi tekrar ettin. Okey, çok güzel. Cuktan oturdu mu oturdu. Vallahi süper oturdu. Bir baktım bir haftanın sonunda pazartesi öğrendiğini beş kere, salı öğrendin, dört kere çarşamba öğrendin, çarşamba öğrendin bir, iki, bir de burada üç kere, perşembe iki kere, cuma bir kere tekrar ettin. Peki cumartesi gününe geldik. Cumartesi günü ne yaptım? Cumartesi günde hafta sonu yeni ders izleme. Şartım bir. Hafta sonu tekrar minimum altmış dakika yap. Güzel. Öğrendiğin kelime cümle içerisinde kullanımlarına göz at. Okey. Şimdi bunu söyleyeceğim. Cumartesi günü, cuma günü bir kere tekrar etmiştim ya. Bunu iki kere yapmam lazım minimum. Cuma öğrendiğim kelime tekrar ettim. Genel tekrarı güzel yaptım bu sefer. Bu sefer genel tekrarı üzerinde durdum. Ya tender artık öğrendim. Teninin derisi hassas kırılganlar. E bir de cümle içerisinde bir daha bir bakayım şuna bir. Ondan sonra bir cümle içerisindekini de bir yere yazayım. Bir yazayım bakalım. Bir tekrarım yaptım. Ondan sonra falan derken birazcık vakit, aslında birazcık vakit harcamanızı istiyorum arkadaşlar. Yani kelime üzerinde vakit harcamanızı istiyorum. Sonra pazar günde genel tekrarı yaptım. Ondan sonra çok güzel bir şekilde genel tekrarımı yaptım. Detaylı bir, zaten bu senin genel tekrar yaklaşık olarak bir saatte, bir buçuk saatte falan bitecekti. Yani koca pazar günü bir buçuk saat tekrar diyorum sana yani en fazla. Şimdi arkadaşlar bir hafta içerisinde kaç kelime ezberlemiş oldun bu yöntemle? dört video, dört video, dört video, dört videoda ne yapar? yirmi, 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 yüz kelime. yüz kelime ezberlemiş, yüz, yüz tane Y D S üst düzey kelimesi ezberlemiş oldun arkadaşlar bir hafta içerisinde. Bir ay içerisinde ne yaptı arkadaşlar? dört yüz kelime ezberlemiş oldun. iki ay içerisinde sekiz yüz kelime. üç ay içerisinde siz bu işi bitirdiniz arkadaşlar. Bu iş bitiyor. Ben size basit kelimeler öğretmiyorum arkadaşlar. Ben size sonuna kadar e, Y D S kelimeleri, en üst düzey kelimeleri öğretiyorum. Yani e, siz buradaki e, kelimeleri Apple'la, Table'la, şunla bununla karşılaştırmayın yani. Hani ilk başladığımız kelime tender, öyle düşünün yani. Consultant yani öyle düşünün. Hani ilk kelimeler, bak ilk videonun başındaki kelimeler. Üst düzey kelimeler öğretiyorum. Yani üst düzey bin üç yüz tane kelime öğrendiğinizi düşünün. Bunu da bu şekilde tekrar ettiğinizde arkadaşlar ne oluyor peki? Ee, haftalık yüz kelime. Bakın haftalık yüz kelime. Çok çok, yani siz üç ay içerisinde muhteşem bir seviyeye geliyorsunuz. Hele ki şunu yapan arkadaşlar var. Bir hocam ben bir kere bitirdim, ikinciyi tekrar ettim. İkinciyi izledim video. Uf süper. Üçüncüyü izledim. Dehşetsin. Dördüncüyü izledim. Süper.
Abi süpersin. Bak hiçbir şey demiyorum. Onları yapabilen arkadaşlar mükemmel. Ama bu ana diyagram tekrar şeklini bırakmayacaksınız. Ana diyagram tekrar şeklinden sonra arkadaşlar sizin için sizin için istediğim şey bunları bir sistematik dahilinde her gün bu şekilde her gün her gün bu şekilde tekrar tekrar yeni kelime, tekrar yeni kelime, tekrar yeni kelime, tekrar yeni kelime devam etmesi. Sonra mesela ne yapıyoruz? Hocam nasıl çalışıyor? Basit bir çizim ya. Basit bir çizim yapan insist mesela ay tender, ondan sonra teninin derisi hassas kırılgan, güneş kremi sürüyor falan. Ana sultan e, yani ben kont sultanım diyor. Sultan kont lakaplı kişi, ondan sonra destek eğitim odasında pervasızca bekleyen ondan sonra öğrencimiz. Yani şunu demek istiyorum. Eee ne denir buna? Ayşegül burada hani destek eğitim odasında bekliyordu pervası. E, böyle çizimlerinizi ufak ufak siz yapıyorsunuz ve yani bu e, size mükemmel bir hız katacak. Öğrenme hızı katacak. Yani şöyle olmayacak. Siz diğerinde daha hızlı öğrendim zannedeceksiniz. üç hafta sonra bir bakacaksınız ki kelimeler yok. Boşuna, boşuna öğrenmişim kelimeleri. Kelimeler yok. Ne yapacağım ben bu kelimeleri? Ama öbüründe bakıyorsun daha bir buçuk seninle öğren, üç hafta öğren, daha bir buçuk haftada bizim bu metotla. Ha, o zaman ama sağlam bir buçuk haftada sonuna kadar, sonuna kadar getirmiş. Yani sen buradaki dört ders videosu fazla mı geldi? üç ders yap. Günlük on beş kelimeye ayarla. Arkadaşlar biz size bir de ne vermiştik? Tekrar etmeniz açısından. E, mobil. Bizim katıl üyelerine ne vermiştik? Katıl üyelerine özel. Katıl üyelerine özel videolar. Artı mobil aplikasyonunuz var. Mobil aplikasyonu üzerinden bu kelimeleri de tekrar edebiliyorsunuz. Süper oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Sistematiğimiz, tekrar şeklimiz bu şekilde. Bana hep soruyorsunuz ya, hocam tekrar nasıl yapıyoruz? Hocam tekrar nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar tekrarı bu şekilde yapıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Her güne bir, bir şeyler, bir yükümlülükler, bir şeyler ekliyoruz. Devam ediyoruz. Ekliyoruz, devam ediyoruz. Ekliyoruz, devam ediyoruz. Mükemmel sonucu elde ediyoruz. Şimdi e, günlük tekrarlarımız yirmi dakika, on beş yirmi dakika civarında olabilir. Hiç sorun değil. Zaten çok bir şey yapmıyorsun. Genel tekrarlar uzun olacak. Çünkü iki hafta sonra ne olacak? Mesela cumartesi günü iki haftanın full tekrarını. Pazar günü iki haftanın full tekrarını. Ondan sonra diğeri üç haftanın full tekrarını falan derken böyle böyle sınava kadar bu. Artık kelimeler bitti mi? Artık günlük cumartesi pazar gibi çalışıyoruz. Geriye dönük full tekrar, full tekrar, full tekrar, full tekrar. Ee, sınava kadar düşünsenize <laughs> bu durum ne olur sizin, nasıl yoğrulursunuz. O beyniniz, o beyninizde var ya, adınız soyadınızdan önce bu kelimeler gelmezse ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bak bunu yapın. Bunu yaptıktan sonra yorumlara yazın, diyeceksiniz ki hocam muhteşemmiş. Muhteşemmiş. Şimdi arkadaşlar e, aynı zamanda e, şunu da istiyorum.
Bunu izlediniz, buraya kadar geldiyseniz hemen yorumlarımıza e, bu konuyla ilgili sorularınızı, başka çekmem çekmemi istediğiniz videoyu ondan sonra e, konusunu, video konusunu yazın. E, derslerimiz zaten ekleniyor, onlarda sorun yok. E, ayrıca bir de like atıp işte yorumları da atarsınız, çok sevinirim. E, çok teşekkür ederim. Benden yana anlatımımda bir kusur olduysa affola, özür dilerim. Her zaman oluyor. Arada bir e, kırıyorum arkadaşlarımı, özür dilerim ama bile isteye kesinlikle olmuyor. Yani ben çok konuşkan bir insanım. Her empati yapılması gerektiğini düşünüyorum devamlı. Ve insanlara bazen şunu deyip geçemiyorum. Tamam teşekkür ederim diyorum. Hep bir şey anlatmaya çalışıyorum. Adam bana diyor ki ya hocam şurası iyi olmamış. Bak bunu ama şu yüzden yaptım. Bunu ama bu yüzden yaptım. Şöyle şey. Hocam sen de diyor ya hem soruyorsun hem de ya ben tamam. Hani ben sana, sana saygı duyduğum için cevap vermek istiyorum. Kusura bakma gerçekten. Belki doğru yapmıyorum. Yanlış anlaşılıyorum. Ama kesinlikle ama kesinlikle e, art niyetim yok. Seni var ya sonuna kadar e, önemsediğim için sonuna kadar. Yoksa ya tamam deyip geçerim. Hani yani e, çoğu YouTuber cevap bile vermez hani e, bu YouTube'da video çekenlerden. E, ben zaten bir, e, YouTube'da ders videoları ekleyen bir e, kardeşinizim. E, bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim.